Arkadaşlar, Türkiye Şampiyonası'nda yanımızda Oktay Hoca var. Hocam, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın? Teşekkür
Ben de iyiyim. Seni sanki böyle Los Angeles'tan tutup buraya koymuşlar gibi gözüküyorsun.
Öyle mi? Şu gözlüğü takayım, biraz daha öyle olsun. Şöyle nasıl oldu?
Süper gözüküyorsun. Sence mesela geçen seneye kıyaslarsak bu sene daha mı kalabalık, daha mı sert?
Geçen yarışta, bir önceki yarışta İzmir fuarında galiba bin sporcu vardı. Burada toplamda dört yüz doksan sekiz beş yüz sporcu falan.
Neden sence?
Bence kesinlikle maddi olanaksızlıklardan. Yani etin fiyatı uçmuş gitmiş, her şey çok pahalı, yaşam çok pahalı, hayat çok pahalı. Ben en son e, iki bin yirmi ikide jübile yaptım. Dünya Şampiyonası'na gittim. O zaman daha iyiydi o zamana kadar. Yani etin kilosu çok ucuzdu. Ben hatırlıyorum iki bin on yedi iki bin on sekizde bir koli yumurtayı yedi T L'ye alıyordum. Bir, bir kilo tavuk göğsünün kilosu yedi T L'ydi. E şimdi baktığın zaman çok büyük masraf. Maddi olarak çok zorlanıyoruz. Sporcular da çok zorlanıyor. Benim birçok yarışmacım evini satan oldu, arabasını satan oldu. Bankadan üç dört bankaya kredi kartı borçları var. Yani hep borç harç içerisinde.
Evini satıp yarışmaya girmeye sence değer mi?
Yok canım, değer mi? Olur.